Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle birlikte bazı kavramlar öğreneceğiz. Ee, ama ben size bu kavramları açıklamadan önce bir hikaye anlatmak istiyorum. Beni dikkatli dinlerseniz sevinirim. Ee, bir köye yeni bir imam atanıyor. Ve imam her gün aynı her gün aynı duraktan otobüse biniyor. Ve genelde de aynı şoförle denk geliyor. Yine bir gün imam otobüse biniyor ve yine aynı şoförle denk geliyor. Parasını veriyor, para üstünü alıyor. Yerine geçiyor. Sonra para üstüne baktığı zaman yirmi kuruş fazladan verildiğini görüyor. Yol boyu bir ikilemde kalıyor. Sorguluyor. Acaba ben bu parayı versem zaten çok küçük bir miktar diyor. Yani versem ne vermesem ne diyor. Bir yandan da diyor ki aslında benim bu parayı vermem lazım çünkü benim hakkım olan bir para değil. Yol boyu düşünüyor. Sizce ne yapmıştır veya siz olsaydınız ne yapardınız?
Parayı geri
Verirdim.
Verirdim öğretmenim.
Ben de veririm.
Başka bir fikri olan var mı? Vermezdim diye. Devam edelim o zaman. İmam tam otobüsten ineceği sırada kararını veriyor ve şoförün yanına gidiyor. yirmi kuruş onu uzataraktan diyor ki ben bugün otobüse binerken para üstünü bana yirmi kuruş fazladan verdiniz. Ee, şoför de tebessüm ederek imama bakıyor ve diyor ki ben uzun zamandır sizin yanınıza gelmeyi düşünüyordum aslında tanışmak amaçlı ve İslam dinini öğrenmek amaçlı. Sizi de görünce böyle bir şey yapmak istedim, tepkinizi merak ettiğim için diyor. İmam bu durum karşısında çok şaşırıyor ve aslında utanıyor. Çünkü parayı vermemeyi de düşündü bir yandan. Kendisini çok kötü hissediyor. Otobüsten iner inmez ağlamaya başlıyor. Ve diyor ki ya Allah'ım beni ne olur affet. Ben sonuçta kötü bir şey yapmadım ama e, bu şeyi aklımdan bile geçirdim. Bu kötü düşünceyi aklımdan dahi geçirdim diyor. Allah'tan af diliyor. Ve estağfirullah diyor. Bugün öğreneceğimiz ilk kavram estağfirullah kavramı. Daha önce duyanınız var mıydı estağfurullah'ı?
Evet.
Nerelerde kullanılır mesela? Bir bilgisi olan var mı?
Zikir çekerken kullanılır bazı estağfurullah.
Estağfurullah kavramını hikayeden de anlaşılacağı üzere hata yaptığımızda, yanlış işler yaptığımızda veya bir durumdan pişmanlık çektiğimiz zamanlarda söyleriz. Aslında özür dilemek gibi bağdaştırabiliriz. Mesela bir arkadaşımıza e, hata yaptığımız zaman, onun kalbini kırdığımız zaman gideriz ondan özür dileriz, öyle değil mi? Biz de işte Allah'ın istemediği bir durum yaptı, bir durumla karşı karşıya kaldığımız zaman, yanlış işler yaptığımız zaman Allah'tan özür dilemek, bağışlanma istemek ve af dilemek için estağfurullah deriz. Zaten estağfurullah sözcüğünün anlamı da Allah'tan af ve bağışlanma isterim demektir. Ee, ama aslında estağfurullah'ı sadece hata yaptığımız zamanlarda söylemeyiz. Estağfurullah'ı yani her anda kullanabileceğimiz bir sözcüktür. Çünkü insanoğlu hata yapmaya çok meyilli bir canlıdır. Her an hata yapabiliriz yani farkında olmadan bile. Mesela ben bir sözcük söylerim. O anlamda kötü anlamda söylememişimdir ama arkadaşım onu yanlış anlar ve bana alınabilir. Veya yani en basitinden yolda yürürken hiç karıncayı ezmedim diyeniniz var mı? Yani illaki yapmışızdır ufak tefek hatalar. Bu yüzden estağfurullah dememiz en hayırlı olandır. Estağfurullah'la ilgili anlamadığınız bir yer var mı?
O zaman Sübhanallah kavramına geçiyorum şimdi. Sübhanallah kavramını daha önce hiç duyduk mu?
Evet.
E, nerelerde kullanılır? Bir bilgisi olan var mı?
Namazdan sonra.
Hatırlamanıza yardımcı olsun diye tespih getirdim.
Subhanallah ilk defa görenler.
Biz e, aslında tesbih de Sübhanallah'ın kökünden geliyormuş. Bunu da öğrendiğimde şaşırmıştım. Bunu da size böyle bir bilgi. <laughs> Sübhanallah kavramını biz Allah'ın büyüklüğünü ve yüceliğini ifade etmek için kullanırız. Yani Allah'ın gücü her şeye yeter. Dünya öyle bir düzen içerisinde yaratılmıştır ki biz hayretlikle kalırız. Yani bazı şeyleri açıklamamız mümkün değildir. Ve açıklayamadığımız şeyler karşısında Sübhanallah diyebiliriz. Allah'ın eksiksiz ve kusursuz olduğu anlamına gelmektedir Sübhanallah. Ee, bu şekilde bir sorusu olan var mı Sübhanallah'la ilgili? O halde ben bir hikaye anlatayım size. Bir gün Peygamber Efendimiz otururken yanına bir sahabe gelmiş ve demiş ki, Ya Resulallah, biz Müslümanız evet. Namazımızı kılıyoruz, orucumuzu tutuyoruz, Kur'an'ımızı okuyoruz, ibadetlerimizi yerine getiriyoruz. Ama bizim maddi durumumuz yeterli olmadığından zengin Müslümanlarla sevap konusunda yarışamayacak durumdayız. Çünkü onlar sadakalarını veriyor, yardımlarda bulunuyorlar, zekatlarını veriyorlar. Bu şekilde bir soru sormuş. Efendimiz de demiş ki, sizlerden her kim önde gidenlerden olmak isterse ve cennetin üst mertebelerinde olmak isterse her farz namazının ardından otuz üç kez Sübhanallah, otuz üç kez Elhamdülillah ve otuz üç kez Allahu Ekber desin. Sorusu olan var mı? O zaman bir etkinliğimiz var. <laughs> Ben bazı sıraların bir kısımlarına rakamlar yapıştırdım. Şu kısımlarına. O birden altıya kadar. Orada rakam olan kişiler bana söyleyebilir mi hangi rakam olduğunu? Hangi rakamları? <laughs> Kimse oturmadı mı rakam olan? Estağfurullah mı diyeceğiz? Sübhanallah mı diyeceğiz? Buna karar vereceğiz.
Kopya ver.
Ee, söz hakkı almak isteyen var mı? Yardım da alabilirsiniz yani cevap veremeyecekseniz eğer.
Ağır bir hastalığı olan kimsenin sağlığına kavuştuğunu görünce ne söylemeliyiz? Subhanallah.
Başka cevaplamak isteyen?
Sınava çalışmak yerine kopya çektiğimizde ne söylemeliyiz? Estağfurullah.
Evet, doğru.
Bir kazadan hiç yara almadan kurtulduğumuz zaman ne söylemeliyiz? Subhanallah. Şükür mü yani?
Hayır, yani bir kazadan burnumuzu dahi kanamadan kurtulduğumuz zaman, yani çok feci bir kaza aklımıza getirelim. Yani Allah'ın demek ki öyle bir gücü yetiyor ki bizi bazı şeylerden korumaya. O kazadan burnumuz kanamadan kurtulmamız bu şekilde açıklanabilir. Başka türlü açıklanamaz.
Şükür mü yani? Biz de darda kaldığımız bir vakitte hiç ummadığımız yerden yardım gelirse ne söylemeliyiz?
Evet.
Bir gün kalbini kırıp pişman olduğumuzda ne söylemeliyiz? Estağfurullah.
Evet, doğru. Şimdi bitti mi?
Bende var. Bir konuda yalan söyleyip pişman olduğumuzda ne söylemeliyiz? Estağfurullah.
Evet, doğru. Katıldığınız için teşekkür ederim.